O zaman başlayalım sevgili dostlar. Hop, mükemmel bir şekilde başladı. Foro Games taştı.
Foro Games. Bu oyunu sevicen.
Foro Games'ten herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Forali Foro. Yepyeni bir GTA 5 videosuyla karşınızdayım sevgili oyun severler. Bugün arkadaşlar sizlere küçük bir sürprizim olacak. Normal bir Mitsubishi değil de Foro Games etiketiyle yapılmış bir Mitsubishi göstereceğim sevgili dostlar sizlere. Bakın, hop güm. İşte bu arkadaşlar, aracımızın bir kere gördüğünüz gibi ön kaputunda bir Foro Games ve sağ ve sol kapısında yine benim görselim, fotoğrafımın olduğu bir Foro Games çıkartmalı, yapıştırmalı mı? Mesela stickerlı bir araç mevcut. Arkadaşlar öncelikle bu aracı benim için tasarlayan Kubilay kardeşime buradan saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir araç tasarladığı için. Ayrıca arkadaşlar bu aracı indirmek için de yani bu modu aktif edip bilgisayarınızda Foro Games taşıtını kullanmak için de size linki aşağı paylaşacağım. Oradan linkten görüp arkadaşlar indirebilirsiniz. Bu modda söyleyeyim. Ayrıca küçük bir hatırlatma. Mod arkadaşlar Sultan isimli GTA 5'in araç klasörünü herkes biliyordur zaten bu modlarla uğraşanlar. Sultan isimli araçta çıkıyor. Onu da buradan sizlere söylemiş olayım sevgili dostlar. Vallahi abi şöyle nasıl desem ki yani bence çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Kubilaycığımın. Yani çok hoş arkadaşlar. Bakın kapılardaki sarımtırak böyle bir şey fotoğraf. Ben çok yakıştırdım yani. Ayrıca tabii önündeki Foro Games yazısı. Yani en azından arkadaşlar bu benim GTA 5'te şahsıma yapılan ilk araç diyebilirim. Daha doğrusu şahsıma yapılan ilk aracın süslenmiş hali mi diyeyim ne yani sonuçta. Gördüğünüz gibi arkadaşlar araç cidden dehşetül vahşet. Bu arada burası nereye diye soracak olursanız da burası sanırım bir pist gibi bir araç. Tam anlayamadım. Ben bunu helikopterden gezerken gördüm burayı. Dedim ya Foro Games aracının tanıtımında burada yapalım. Bakın sevgili dostlar böyle daha yakından gözüküyor. <laughs> Paralar, ağızda sigara falan böyle çok agresif bir şekilde Foro Games görebiliyorsunuz. Yani olayımız bu sevgili dostlar. Şimdi gelin aracımızı biraz test edelim. Ama arkadaşlar şimdi çılgın Foro testlerinden bu aracı yapmaya kıyamayacağım. Ne bileyim. Yani şu aracın güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Bu arada aracımız çok oyunda seri araçlardan arkadaşlar. Bakın yani gaza bastığımızda güzel hızlanıyor diyebilirim. Bu pistte böyle ufak tefek bir şovumuzu yapalım bence. Şöyle gelelim abi. Vur abi Elfo'ya. Vur. Güzel. Biraz spin atar gibi. Daha doğrusu yan verir gibi olduk. Bir de şu kamerada bakalım kullanabileceğim mi?
Arkadaşlar yalnız biraz şey olduğu için böyle toprak zemin olduğu için araç çok hızlanamıyor. Yani şöyle ufak çaplı <laughs> yan vermelerle lastiklerimizi ısıtabiliriz. Sanırım araç ön çekiş. Onu da bakalım ben de beraber. Yani aracı arkadaşlar daha önce fazla kullanamadım çünkü arka çekişmiş. Çok iyi. Yani ben de sizlerle paylaşmak istedim durumu. Yani böyle canlı canlı, heyecanlı heyecanlı. Ben de inanın arabayı 3-5 dakikadan fazla kullanmış değilim. Çünkü sadece çalışıyor mu diye denedim. Onun dışında ben de böyle araçta fazla bir şey yapmadım. Beraber şöyle bir güzel bakalım sevgili dostlar. Burada acaba at falan mı koşturuyorlar bilmiyorum ki. Bu pistin mantığı nedir? Şuraya baksanız maraton koşusu değil ama böyle gördüğünüz gibi burada seyircilerin izleyeceği yer de var. Neyse, bu arada arkadaşlar, evet, Foro Games yazılı Mitsubishi aracı için test yapalım arkadaşlar. Yani biliyorsunuz çılgın Foro testlerinde neler vardı genelde? Ters şeritten gitme testi vardı. Yüksekten atlama testi vardı. Dayanıklılık testi vardı. Dağa taşa vurma testi vardı. Ondan sonra yani böyle çılgın <laughs> enteresan lastik yakma ve kurşun geçirmezlik testi gibi enteresan testlerim oluyordu. Yani o testleri bu araçta yapmaya pek kıyamıyorum arkadaşlar, doğrusunu söylemek gerekirse, fakat ama sonuçta kanalımızın da bir kuralı gibi bir şey bu. Arkadaşlar kesinlikle bence burada at koşturuyorlar. Çünkü bakın burada böyle bir atların sanki mekanıymış gibi bir hava var yani. Bir gün biz de burada at koşturacağız falan <laughs> diyor. Evet. Dışarı çıkabiliyor muyuz ona bakıyorum. Şu an pek de. Arkadaşlar <laughs> sizlere bu videoma at yarışından önce sesleniyorum diyormuşum. <laughs> Yani buradan çıkalım arkadaşlar. Aracımızı şöyle test etmek için biraz daha farklı mekanlara gidelim diyorum sevgili dostlar. Ama çıkışı bulamadım. Sıkıntı tam olarak orada. Yani her şey güzel ama zaten burada toprak pisti olduğu için araç da aşırı hızlanmıyor sanırsam. Evet, burada çıkış yoksa abi bir yer gördüm, oradan çıkarız. Atımı hazırlayın, ben gidiyorum falan. Arkadaşlar şurada bir kapı var. Yani kapıda değil de kapıdan bozma bir şey. Evet, asfalta çıktık. Şöyle bir lastik sesi duydum. Kendime geldim falan diyormuşum. Şimdi sevgili dostlar. Evet. Artık bir yola çıktık. Hayır. Arkadaşlar isterseniz aracımızı ilk başta hız testiyle, yani şuradan otobana çıkalım abi. O orada duvar varmış. Hiç gereksiz aracımızı parçalamayalım.
Bu arada tam anlamıyla sıfır çizebilir mi tam bilmiyorum ama. Huhu. Vallahi Kubilay'cım kardeşim, canım kardeşim, ellerine sağlık ya. Cidden çok hoşuma gitti yani böyle bir mod yaptığını ilk böyle gördüğüm dakika kendimle gururlandım yani, dedim ya vay be bizi de sevenler varmış falan. Şimdi sevgili dostlar, şu otobana nereden düşelim ya? Şu otobana şuradan bir yerden düşme şansımız varsa düşelim abi. Şimdi arabayı kırmak çıkarmak istemediğim için şey yapmadım ama şuradan mecburen herhalde uçuş yaparız. Evet, mükemmel bir otobana inme testi.
Bitch ass bullshit.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle fazla bir hasar yok ya. Biraz şu aracımızın şurada ezildi sanırım çünkü orijinali böyle düzgün. Ama bu da şekil oldu ha. Yani arka tekerin en az biraz önü gördüğünüz gibi. March bir yer dediğimiz yer. Şimdi of, üstümüzden de bir uçak gölgesi geçti. Çekilin, çekilin. Arkadaşlar hız testimizle başlayalım ya. Bakalım aracımızın hızlanma potansiyeli nasıl abi. Bakalım abi. İçten orijinali gibi. İçten fazla güzel bir şey yok ama dıştan şöyle baktığımızda iyice hızlanabiliyoruz herhalde. Oo, güzel gidiyor arkadaşlar ya, benim hoşuma gitti. Yani hız testini Foro Games kurallarına göre, Foro Games, çılgın Foro Games testlerine göre geçer gibi yani. Bakın gayet hız konusunda yani yırtınıyor resmen ama güzel gidiyor. Mitsubishi Lancer herhalde bu. Bakalım. Evet, Evolution mu diyor, ne diyor? Mitsubishi Lancer diyebiliyorum ama. Şimdi gördüğünüz gibi aracımız sevgili dostlar Foro Games taşıdığımız hız testi konusunda benden olur puanı aldı abi. Şimdi peki ne yapabiliriz? Şöyle dağ taşa vurma testi yapabiliriz. Ve en sonunda yüksekten uçma testi falan yaparız büyük ihtimal abi. Şimdi nereden dalalım dağa taşa arkadaşlar? Şu karşıdaki dağa mı çıkalım, ne yapalım? Hemen tam şura. Ayrıldım abi, yolu ayırdım ve of! Ne yaptım ben? Neyse ki o kadar bir şey arkadaşlar. Çok ciddi bir şekilde geçirdim ya. Helal olsun, taşta sağlammış vallahi. Arkadaşlar şuradan bir yerden ineyim ben. Dağa taşa vurma testiyle başlayalım. Evet. Mitsubishi güzel bir iniş yaptı. Of, arka. İlk hasarımız arka tamponu var gitti abi. Neyse, tren yolundan geçelim güzel bir şekilde. Evet, gayet hoş. Toprak yola düştük. Vurma. Vurma, demin zaten çok fena vurdun. <laughs> Evet, dev kamyon buldum bakın bu arada burada. Evet, güzel bir toprak, uçmak için ideal, süper bir uçuş. Ve küçük bir takla ile sevgili dostlar. Bakın burada bu arada geçenlere tanıtmış olduğum antika var. Küçük bir takla ile sıyırdık mevzuyu ve şey yok işin garip yani. Öyle büyük bir hasar yok.
Abi buradan çıkma şansımız var mı? Adamlar tel örgü koymuş halde buraya. Gene de bir şansımızı deneyelim. Şuradan şöyle. Yok. Kendimizi hiç zorlamayalım çünkü çakılacağız kalacağız sanki buraya. Sevgili dostlar. Alarmı da varmış ha buradan. İşte tırmanış testimize şuradan devam edelim.
You gotta watch out, fool.
Ya geldin önüme atladın. Ne yaptın sen ya? Hadi gezdireyim seni. Hop. Arkadaşlar bakın Foro Games yazısı biraz kirlendi. Ya abi git gözünü seveyim ya. Vallahi dövmek istemiyorum git. <laughs> Bak çok pis döveriz. Tırmanma testime şuradan devam edeyim aga. Arkadaşlar tırmanma testi konusunda başarılı ya araç. Ne bileyim bakın gayet güzel çıkıyor yani. Motoru güçlü, yer tutması, aerodinamiği hepsi güzel yani. Ama tabii biz aracı pert ettik. <laughs> Şimdi yalnız şu ön sağ tekerlek sanırım kaydırıyor bazen, tam dönmüyor. Darbe aldığından dolayı. Bakın tırmanış testini başarıyla geçti arkadaşlar. Hız testini geçti, tırmanış testini geçti. Bir de bu Mitsubishi'yle arkadaşlar isterseniz yüksekten düşme testi yapalım. Ben aracı sıfırlayayım. Ve evet. Oyuncu ışınlanma.
This don't make no fucking sense.
Evet. Sevgili dostlar şu an yüksekten uçma testi için aracımız hazır sayılır. Şöyle geri geri düşme sakın, düşme sakın. İşte adrenalin dolu bir oyun. Evet. Düşme sakın, düşme koçum. Çıkarsın. Hadi bırakma bizi. Bırakma bizi. Adamsın adam adam. Evet sevgili dostlar şu an. Dur abi dur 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 dur. Evet. Çok şükür. Şimdi sevgili dostlar uçma testi için hazırsak. Evet hazır mıyız arkadaşlar? Uçmak için hazır mıyız? O zaman başlayalım sevgili dostlar. Hop mükemmel bir şekilde başladı. Foro Games taştı. Bir takla taklalarla başlıyoruz. Araç gayet sağlam. Dökülen bir parçamız yok şu an için ama evet bir şeyler düştü, tam göremedim. Ön taraf gitti abi. Tamponumuz yok. O mükemmel tampon artık yok arkadaşlar. Ama Foro Games kısmı hala gördüğünüz gibi taş gibi. Sallayalım abi. Geri geri sallayalım aşağı. Sallayalım. Hop.
Mükemmel tekrardan bir uçuş daha. Taklalarla devam eden bir olay patladı. Arkadaşlar maalesef aracımız patladı. Yani <laughs> son testimizi geçemedi arkadaşlar araç. Dayanıklılık testi ve yukarıdan yüksekten uçma testini geçemedi maalesef. Şimdi ise sevgili dostlar aracımın bir de farklı renklerini göstereyim. Farklı renk seçeneklerimiz de var. Ondan sonra da videomu sonlandırayım. Bu arada gün vakti çok da şey değilmiş arkadaşlar. Biraz zaman olarak biraz aydınlatalım ortalığı. Evet, şöyle havayı aydınlattık. Şimdi sevgili dostlar araçlardan Sultan'a gördüğünüz gibi geldiniz. Gerekli kurulumu biliyorsunuzdur zaten. Buradan bakın siyahı var. Ondan sonra böyle bir rengi var. Bal köpüğü var. Beyaz var. Kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı da hiç fena değil aslında. Ondan sonra mavisi var. Bahçesi var. Barı var. Ayvası var. <laughs> Nar var. Arkadaşlar o altın renginde. Bakın bu da çok yakışıklı oldu he. Orada kendimi görünce gurur duydum falan. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Yani dediğim gibi Mitsubishi ve Foro Games modunu aşağıdaki linkte paylaşacağım inşallah. Sevgili dostlar, mod tanıtımım bu kadardı. İnşallah Kubilay kardeşimle yeni çalışmalar olacak. Daha farklı sizlere Foro Games damgalı, Foro Games etiketli taşıtlardan da sunacağız inşallah ilerleyen zamanlarda. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani özellikle de tekrardan Kubilay kardeşime çok teşekkürlerimi gönderiyorum buradan. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Foro Games kanalını takip etmeyi unutmayın sevgili dostlar. Görüşürüz.